Merhaba arkadaşlar. Size bugün dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesini paylaşmak istiyorum. Burası ilkokul ve ortaokul. Bakın. Şöyle. Okulun ismi de şu. Bu arada tarihi de söylemek istiyorum. Tarih 26.05.2023. Türkiye saatiyle 23.30. Kanada saatiyle 16.30 civarı. Şimdi bu okulu neden çektiğimizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Şuradaki bir ortama bakın. Şurası. Ve burası bir mahalle okulu. Herhangi bir özelliği, bir lükslüğü yok. Buradaki en çok dikkatimi çeken bir unsur arkadaşlar, bu videoyu çekmemdeki en büyük sebep oldu. Burası ana giriş. Şu ibare arkadaşlar. Şu. Bakın çocukları nasıl bir ibare karşılıyor. Şimdi siz ülkemizde herhangi bir okulda dinle alakalı dersin dışında çok fazla bir şey göremiyorsunuz. Ama bakın. Bakın oysa burada bakın bu var ve sizi böyle bir heykel karşılıyor. Mesela lisede ya da ortaokulda ben namaz kılacağım diyebiliyor musunuz? Ama adamlar burada bu ibareyi koymuş. Neyse. Neyse. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.